Kırşehir'de bir günde neler yaptık? İlk durak şehir merkezine 45 dakika uzaklıkta olan Dulkadirli Yeraltı Şehri. Buradan Kırşehir merkezine geçip UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Ahi Evran Camisi'ne. Sonrasında da hemen karşısında bulunan Ahilik Müzesi'ne geçiyoruz. Müzeye girişler tamamen ücretsiz. Müzeden ortalama 10 dakika yürüyerek Cacabey Medresesi'ne geçiyoruz. Orijinalinde Selçuklu dönemine ait medrese iken yapılan eklemelerle camiye dönüştürülmüş. 15 dakikalık bir yürüyüş ile Kırşehir Çiçek Dağı doğumlu Neşet Ertaş'ın müzesine geçiyoruz. Buradan da 5 dakika yürüyerek uzun zamandır listemizde olan ve çok da merak ettiğimiz Hamidiye Camisi'ne geldik. Cennet ayetlerinden ilham alınarak tasarlanan bu camiyi mutlaka görmelisiniz. Yöresel lezzetleri denemeyi sevdiğimiz için Kırşehir kebabını Ağalar Konağı'nda denedik. Son durağımız araçla 45 dakika mesafede bulunan ve müze kartıyla giriş yapabileceğiniz Kalehöyük Arkeoloji Müzesi ve buranın hemen yanı başında Türkiye'de Japonya standartlarına göre tasarlanmış ilk ve en büyük Japon bahçesi olan Japon Parkı oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Kırşehir'e geldiğinizde bu paylaşımı rahatça bulabilmeniz için kaydetmeyi unutmayın.